Aziz ve muhterem Müslüman kardeşlerim, şu anda kardeşlerimizin, annelerimizin, babalarımızın, amcalarımızın yatmış olduğu bir Müslüman mezarlığının içerisinde bulunuyoruz. Yani evimizde bulunuyoruz. Yani sizin evinizde bulunuyoruz. Hepimizin geleceği, hepimizin oturacağı, hepimizin konaklayacağı dünya üzerinde son konağımız, son durağımız bir mezarlıktayız, bir kabristanlıktayız. Hepimiz Müslümanız elhamdülillah ve hepimiz insanız ve hepimiz bir nefse sahibiz. İşte Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Estaizu billah, kullu nefsin zaikatul mevt. Her nefis, her canlı ölümü tadacaktır. Bizler de canlıyız, bizler de nefisiz, bizler de ölümü tadacağız. Bizler de şu anda bulunduğum bu kabre misafir olacağız ve kıyamete kadar da bu toprağın altında yatacağız. Yatacağız burada iki metrekarenin içerisinde belki milyonlarca yıl kıyameti bekleyerek yatacağız. Kabir azabı diye bir şey de var. Rabbim inşallah bizleri kabir azabından muhafaza eylesin. Madem dünyadan göçeceğiz, madem dünyadan el ayak çekeceğiz, madem dünya bizlere yar olmayacak, madem dünya bizim gerimizde kalacak, madem dünyadaki malımız, mülkümüz bizlere hiçbir fayda sağlamayacak, o halde neden bizler ebedi bir yurt olan ahiret için gayret etmeyelim? Madem bizler ahirette ebedi kalacağız, madem dünya fanidir, madem ahiret ebedidir, o halde gelin aziz Müslümanlar, biz, biz kabrin ötesi için, kabir için ve kabrin ötesi için, yani ahiret için dünya üzerinde gayret edelim. Hazreti Ali bir sözünde şöyle diyor, diyor ki dünya çalışma yeridir. Yani dünya çalışmanın yeridir. Ahiret ise hesap yeridir. Dünyada çalışırsın, ahirette hesabını verirsin. Dünya ahiretin tarlasıdır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Madem öyledir, madem dünyada hesap yoktur, asıl hesap ahiretedir. O zaman dünya üzerinde çalışmamızı iyi yapalım ki, dünya üzerinde gayret edelim ki, dünya üzerinde inşallah güzel ameller bırakalım ki, o ameller inşallah ahirette karşımızda bir gül misali beklesin inşallah. Aziz dinleyenler, şu anda bir mezarlıkta bulunuyorum. İnşallah bizler de bu mezarlığa bir zaman diliminde misafir olacağız. Bilmiyorum yarın mı olacağız, bilmiyorum diğer gün mü olacağız ama bir gün mutlaka bu mezarlığın içerisinde bizler de yatacağız. Bilemiyorum acaba bizim ruhlarımıza Fatiha okuyan çıkar mı? Bilemiyorum acaba çocuklarımız, acaba torunlarımız bir gün kabirlerimizi ziyaret eder mi? Eğer, eğer biz kabir, kabrin içerisinde rahat etmek istiyorsak, eğer bizler ahirette cenneti hak etmek istiyorsak, dünyada çalışacağız, dünyada gayret edeceğiz. Müslümanların kalplerini kırmayacağız, birbirimize kin ve nefret ile bakmayacağız. Allah'ın bizlere emretmiş olduğu ibadetlerin peşine düşeceğiz. İbadetlerimizi yerine getirmek için inşallah gayret edeceğiz.
Biraz önce bir mezarlığın üzerindeki bir yazı dikkatimi çekti. O yazıyı ben sizlerle naçizane paylaşmak istiyorum. Orada şöyle yazıyordu. Aynen üstadımın dediği gibi, faniyim fani olanı istemem, acizim aciz olanı istemem, ruhumu Rahman'a teslim ettim, ondan gayrısını istemem. Bizler faniyiz. Niye faniye talip oluyoruz? Faniyiz, aciziz, aciz ve fani şeylere talip oluyoruz. Bu imanın eksikliğindendir. Madem bizler faniyiz, madem aciziz, aynen Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin dediği gibi fani olanı istemeyelim, aciz olanı istemeyelim. Yani sırtını ağaca yaslarsan ağaç çürür, insana yaslarsan insan ölür. Öyle birine yasla ki ne ölsün ne çürüsün, o da hayyul la yemut olan, yani ölmeyecek olan alemlerin Rabbi Allahu Zülcelalu vel İkram'dır. Aziz Müslümanlar, dünya dünya dediğin bir koca mabet. Geldik bu koca mabede, maksat ibadet. Üç günlük dünya için gayret üstüne gayret, ebedi bir hayat olan kabir ve ahiret için gayret yok, hayret. Ezanlar günde beş vakit ederken bizleri secdeye davet, biz hep kalsın yarına diyoruz. Oysa kim bilir kalsın dediğimiz yarın belki hepimiz için kıyamet. Bir gün kıyamet bizim başımıza kopacak. Ölümümüz bizim kıyametimizdir. Ölümü tadacağız, her nefis ölümü tadacak, biz de ölümü tadacağız ve ölümü tattıktan sonra nasıl ki daha düne kadar bu bitkiler yeşilse bizler de ölümden sonra bir daha yeşilleneceğiz. Yani kabirlerin içerisinden sura üflenince Allah'ın huzurunda toplanacağız. Rabbim huzurunda kendisine bakabilen yüzler bizlere nasip eylesin. İnşallah huzurunda yüzlerimizi ak eylesin. İnşallah kabrin ilk sorusu olan namazı bizlere kolaylaştırsın. O kabrin ilk sorusu olan namaz cevabını vermeyi hepimize nasip eylesin. İnşallah cennetin anahtarı olan namazı dünya üzerinde gerçek manada ikame etmeyi, gerçek manada kılabilmeyi hepimize ve bizden doğacak olan nesillerimize nasip eylesin. Rabbim bizleri kabirde ve ahirette rezil rüsva eylemesin. Aziz Müslümanlar, gelin uyanalım, gelin Allah'ın ipine sımsıkı sarılalım, gelin şu vefat eden kardeşlerimizden birer ders çıkaralım. Gelin biz de Peygamber Efendimiz gibi haftada iki kere mezarlıkları ziyaret edelim. Ölülerimizin kıymetini bilelim. Bakın şu mezarlığın haline, Allah aşkına bir Müslüman mezarlığının halinin böyle mi olması gerekirdi? Yazıklar olsun bizlere ki biz ölülerimize maalesef kıymet vermiyoruz. Biz onlara vermezsek bizden sonraki nesiller de bizlere kıymet vermeyecekler. Onların da bizlere kıymet vermesi için biz ölülerimize Biz ölülerimize kıymet, kadir vereceğiz ki onlar da bize bakacak, İnşallah bizlerden ders alacak. Rabbim sonumuzu hayır eylesin, iman üzere ruhlarımızı teslim etmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Bas bas abi, bas. Sohbet bitti mi?